Kedinizin sağlıklı ve mutlu kalması için hareket şart. Günlük yürüyüşler ve oyunlarla onun enerjisini atmasını sağlayabilirsiniz. Egzersiz eksikliği obezite, stres ve davranış sorunlarına yol açabilir. Oyunlar ve yürüyüşlerle kedinizin sağlığını destekleyebilirsiniz. Lazer takip oyunları, tüy sopaları, tüneller ve tırmanma alanları kedinizi aktif tutar. Bazı kediler tasmalı yürüyüşten keyif alır. Açık hava kafesleri de güvenli bir seçenek olabilir. Her gün düzenli oyun saatleri oluşturarak kedinizin enerjisini dengeleyin. Her kedi farklıdır. Kedinizin en sevdiği oyunları keşfetmek için farklı oyuncaklar deneyin. Yaşlı kediler için daha hafif oyunlar uygundur. Yavaş hareket eden oyuncaklar ve interaktif beslenme oyuncakları iyi bir alternatiftir. Oyun ve egzersizden sonra dinlenme zamanı. Mutlu ve sağlıklı bir kedi için hareket şart. Düzenli oyun ve yürüyüşlerle kedinizi aktif, sağlıklı ve mutlu tutabilirsiniz.